Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kanalıma, evime, mutfağıma. Bugün size mutfağımdan hoş geldiniz diyorum can dostlarım. Şöyle hemen misafirim gelecek, size kolayından bir kek yapayım dedim can dostlarım. Ben şekerimi unutmuşsun ben. Yine. Arkadaşlar, misafirim gelecek. Az önce hemen haberimi aldım. Hemen bir kek çırpayım. Arkadaşlar, hepsi göz kareli. Her zaman dediğim gibi hemen şöyle ben bir su bardağına yakın şeker döktüm. Hemen bunu çırpayım arkadaşlar, iki yumurtayla birlikte. Bunu çırparken birlikte bir tane badem suyu. Badem suyu kek arkadaşlar. Ve yine her zaman dediğim gibi göz kararı yağ, sıvı yağ. Bu kadar. Arkadaşlar, şöyle 5-6 kaşık unumu kattım. Bir de portakal kabuğu rendesi yaptım. Hemen bir tane vanilya. Şöyle katayım. Bir tane de kabartma tozu can dostlar. Bu. Evet. 2 bardak. Yani benim ölçümle 2 bardak un.
Evet arkadaşlar. Kekimi yaptım. Pişti, pişiyor. Pişince onun en son halini göstereceğim. Şimdi şöyle hemen acelesinden bir kurabiye. Hemen bir çay bardağı yoğurt. Şöyle arkadaşlar. Bir yumurtanın beyazını içine kattım arkadaşlar. Sarısını yüzüne ayırdım. Hemen şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ can dostlarım. Evet, bu kadar. Bir tane de yumurtanın beyazı içine, sarısı yüzüne olacak. Hemen şöyle. Bu bu kadar. Ve un. Bir tane de şöyle kabartma tozu can dostlarım buna. Evet. Şöyle bir çimdik de tuz. Tuzlu kurabiye olacak bu. Bunu elinden şöyle yaptın mı o bile yetiyor can dostlarım. Hemen acele gelen misafirimize bunu hemen yapabiliriz can dostlar. Evet arkadaşlarım, kekimin ve kurabiyemin son hali şöyle görün. Misafirlerim geliyor şu anda. Belki onların yanında çekim yapamam dedim. Bakın arkadaşlar, kekimin dokusuna ve yumuşaklığına. Çok güzel, yumuşacık ve kokusu da çok güzel oldu. İçine portakal da rendeledim can dostlarım. Bu da kurabiyem. Şöyle bir tanesini, evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle açayım. Tek elle çekiyorum şu an. Arkadaşlar görüyorsunuz, bulgur bulgur içi. Çok güzel. Hemen buna ne yaptım arkadaşlar bu kurabiyeye? Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tane de yumurtanın beyazı içine, sarısı üzerine can dostlarım. Ve bir tane de kabartma tozu. Aldığı kadar un. Hani böyle çok ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Ve bu şekil verdim. Gördüğünüz gibi can dostlarım, misafirlerim geliyor. Hemen acele dediler geliyoruz. Ben de hemen bunları hazırladım. Şu anda telefon açtılar. Onları bekliyoruz can dostlarım. Misafirlerimle birlikte bize afiyet olsun. Yapmak isteyenlere de inşallah yaparsınız can dostlarım. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin. Şimdilik bu vlogum böyle olsun. Bakalım devamında çekebilirsem çekeceğim. Devam edeceğim de can dostlarım.
Arkadaşlar ben geldim. Yemek yapıyorum şimdi arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar yemek yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi ne yemeği yapıyorum? Şöyle arkadaşlar mercimek yemeği. Kara mercimek. Evet. Şöyle bugünkü nasibimiz de bu arkadaşlar. Şöyle yağını koydum. Soğanını hafif şöyle çok öldürmeme gerek yok arkadaşlar bunu. Evet. Soğanını koydum. Hemen kavruluyor. Salçayı unutmuşum bile. Arkadaşlarım şöyle. Bunun soğanı yeter. Şöyle bir salça koyalım. Bu da yeter. Salçanın kokusu çıksın. Mercimek salçası salçalı kokmasın arkadaşlar. Şöyle bir kaşık da salça kattım. Ve biber. Arkadaşlar buna baharat oydu buydu katılmaz. Eskiden arkadaşlarım mercimeğimi kavurdum güzelce içine kattım. Tuzunu, her şeysini ayarladım can dostlarım. Suyu az gelmişti. Su kaynattım tekrardan. Ve şöyle evet bunun suyu çeker arkadaşlar. Aslında biraz çok yapmışım ama bir şekilde yenir arkadaşlar. Evet, mercimek yemeğini severiz. Tamam arkadaşlarım. Bu şekilde mercimeğimiz pişecek. Piştikten sonra buluşalım tekrardan can dostlarım. Şöyle kaynasın. Sıcak çünkü. Gördüğünüz gibi şöyle kapatalım. Kaynıyor zaten kısık ateşte. Bir yarım saat pişsin can dostlarım. Evet.
Piştikten sonra buluşalım can dostlarım. İnşallah yanmadan pişer. <laughs> Çünkü mercimek her türlü bir şekilde altına tutuyor. Bunda akıl bunda olacak. Kısık ateşte pişireceğiz. Arkadaşlar mercimek yemeğini vallahi yanındayken bile yandı. Çabuk yanıyor. Ama size şöyle bir püf nokta göstermek istedim. Kokusu geldi. Hemen soğuk suya koydum arkadaşlar. Size tavsiyem hemen yanan ne olursa olsun hemen soğuk suya koyup yemeği soğutmak lazım. Neden? Kokusu yemeğe çok geçmesin. Hemen bunu boşaltıyorum ben. Mercimek yemeğinin püf noktası yanmak. Başka da bir şey değil. Yaptıktan sonra da püf noktası soğuk suya koymak arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Evet. Ne kadar ne yaparsan yap bu mercimek yemeğe yanıyor. Evet. Tutmuş arkadaşlar. Ama olsun. Kurtardık can dostlar. Hemen size tavsiyem yemek. Baktım yemek her ne olursa olsun yandı. Hemen soğuk suya koyacaksınız. Ve bunu da soğuk suya koyun arkadaşlar. Tencereden boşalttıktan sonra da soğuk suya koyun ki hemen soğusun. Hemen soğusun. Kokusu içinde kalmasın. Hatta ağzı açık koyacağım ama buna girmez. Başka bir şeyde. Bunu da böyle şöyle. Bunu da soğuk suya koyalım arkadaşlar. Daha şöyle de ağzını açacağım. Hemen soğusun. Kokusu içinde kalmasın. Bu size bir püf noktası olsun arkadaşlar. Mercimek yemeğim pişti. Yanmış da olsa can dostlarım şöyle güzel bir pişti. Evet, hemen soğusun diye bunu da tekrar soğuk suya koydum. Kokusu kalmasın. Şöyle. Evet arkadaşlarım, mercimek yemeğim pişti. Yansa da kurtardım. Her zaman diyorum mercimek yemeği püf noktası yanmaktır. Kurtarma püf noktası da bizden. Nuray bacımız hemen onu kurtardı. Şu anda hemen size bir sunum yapmak istedim. Daha yemek yemiyoruz ama şöyle. Evet can dostlarım. İnanın. Hemen oradan soğuk suya koydum. Ve burada boşalttığım tencereyi de soğuk suya koydum arkadaşlar. Neden soğuk suya koyuyorum? Hemen soğusun ki kokusu içinde kalmasın. Evet. Şöyle buyurun. Dumanı üstünde mercimek yemeği. Bizlere afiyet olsun can dostlarım. Sizlere de fikir olsun. İnşallah siz de yakmadan pişirirsiniz. Benim her daim mercimek yemeğim yanar. <laughs> Bir buna çare bulamadım can dostlarım. Şöyle bir de tadına bakayım isterseniz.
Çok süper. Can dostlarım. Hiç yanık kokusu falan yok. Korkmayın. Yansa da siz bu mercimeği pişirin. Hemen soğuk suya koyun. Oradan alın. Tencereye boşaltın. Onu da soğuk suya koyun can dostlarım. Allah'a emanet olun. Bizimle olun. Bizimle kalın. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Bay bay can dostlarım. Like'sız bırakmayın.